Merhaba arkadaşlar. Bu neymiş? Şeker çubuğu bıçağı. Allah Allah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Adam bana şeker çubuğu bıçağı verdi. Enteresan. Kahraman on dört level. Ne işe yarıyormuş ki bu? Neyse, etkinlik ne işe, etkinlikler ne yapıyor, ne işe yarıyor onu söyleyecektim. Bu da ne demiş? dört gün Na, dört gün on saat şey yapıyormuş. Yavaşlatma şansı ölümsüzlere karşı güçlü yüzde altı diyor. Taktık bakalım. Yok, kostümleri açmak lazım. Kostümler. Ha, şeyimiz de var. dört gün boyunca işe yarayacak. Yavaşlatması ölümsüzlere karşı artısı var. Ha, böyle gözüküyor takınca da. İyi gözüksün bakalım. Hmm, teşekkür ederiz. Oyunda böyle bonkör insanlar da var. Demek. Yıldönümü var. Şimdi yıldönümü e, oyunun yıl dönümüyle alakalı. Oyun herhalde yılbaşına yakın başlamış. Yılbaşı etkinlikleri vardı önce. Yılbaşı bitti. Yıldönümü etkinlikleri başladı. Yıldönümü parası alabiliyorsunuz. Günde yedi adet yıldönümü parası verebiliyor bu arkadaş. Pasta yazan pastacı daha doğrusu, neyse. Şöyle ki onu da neyle alabiliyoruz arkadaşlar? Flamalarla. Şurada gördüğünüz üzere on yedi gün daha bu etkinlik devam edecekmiş. Flamalar on yedi gün daha duracak. yirmi bir gün üç haftalıktı herhalde. Başladığında yirmi bir gündü galiba. Ya da otuz günlüktü, bilmiyorum, tam hatırlayamadım. Ama on yedi günü kalmış. Bizde de burada yüz elli sekiz, şey, yüz yirmi sekiz tane flama toplamışız. Slotları kesince düşüyor bu bayraklar, flamalar. Bunları da işte şu gördüğünüz yıl dönümü parasına çeviriyoruz. Yıl dönümü parasını da, e, etkinlik tüccarından bu parayla alışveriş yapabiliyoruz. Onu da göstereceğim. Şimdi her elli flamaya bir para alıyoruz. yetmiş kaldı. Bir elli daha. Ve günde yedi tane para toplayabiliyormuşuz. yirmi yedi tane oldu. Bir de kek veriyor. Kek de otuz dakikada yüzde yüz X P bonusu veren kekler. on flamaya bir kek veriyor. Bir tane de kek aldık. Bir kek daha alalım. İki kekimiz oldu. Kekleri de şuraya koyalım. Kasılırken yeriz. Şimdi yıl, yıl dönümü tüccarı. Yıl dönümü tüccarı da bu arkadaş. Bunu da bir önden gösterelim sizlere.
Şöyle bir arkadaş. Şöyle bir amca. Tontiş bir amca. Tontiş tatlı bir amca. Atı adamın içine soktum ya. Dur şöyle durayım. Atın, atın totosunu da adama dayamayalım. Ha. Önünde duralım, böyle duralım. Neler satıyormuş? kırk beş yıl dönümü parasına bir arttırma kağıdı satıyor. Arttırma kağıdı bence de en değerlerinden ama olmuyor. Bir yıl dönümü parasına bir kek mi satıyormuş? E keki zaten on flamaya alabiliyoruz. Bence bu yılın parasına kek almak saçmalık. Başka ne? Ha şu. Efsun. Bir nesnenin bonuslarını siler ve yeniden ekler. Seviye sandığında bir eşyadır. Ticareti yok. Efsunlarını siler ve yeniden ekler. Bütün hepsini silip yeniden ekliyor herhalde. Normalde Efsun bir tane silip bir tane ekliyor. Burada da ne yapıyor? Maksimum dörde kadar ekliyor. Bu şu önemli. Bu kırk beş olursa şundan alabilirim. Alabilirse para kırk beşe kadar biriktirebilirsek. Yıl yıl dönümü parasına üç silahşör tarzında sıra dışı bir kıyafet. Kıyafeti giysek sadece giymiş oluyoruz. Ekstra özellik vermiyormuş. Bu ne veriyor? Yıl yıl dönümü parasına üç silahşör tarzında kısa saç, şaman, Lycan hepsine uyuyor herhalde. Metin iki yıl dönümü için tıkla dolu sandık. yirmi tane içinde ne var acaba? Ben o denenebilir. Aha. Salsa elbisesi. Hatun için tabi. Hatun için kafalık. Fasulyesi ejderha taşını başarıyla bir seviye yükseltme şansını yüzde on arttırırmış. Hmm. İşte bunları veriyor. Kostümü dönüştür. Ve yenilerini ekler. Kostümün bonuslarını değiştiriyormuş. Ha. Hazır üç olacak kadar. Enteresan. Demirci taşı da varmış. Demircinin el kitabını hazırlayabilirsin. Hmm, kırk tane ediyor. Evet, yıl dönümü etkinliği gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.